Hepinize merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Wukong'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Canlı yayın açamayacağım bugün. Video ile o açığı kapatmak istedim. 15-20 dakikalık bir video olacak büyük ihtimal. Şimdiden iyi seyirler. Bu arada haritamıza girerken kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Evet, bilmeyen arkadaşlar için şunu da göstereyim. Burada kürsüye geliyorsunuz. Bakın neredeyiz? Parçalanmış yeşim göleti. XP'yi bu şekilde kasabilirsiniz. Gece yayında denedim. 10 dakikada dur, 7'den yapmamışız. 10 dakikada 12 XP kastım. Tabii ki de XP kasmak bir yerden sonra biraz zorlaşacak. Çünkü level aralıkları artıyor. Kasmanız gereken XP sayısı da artıyor. Bunun için geliyorsunuz parçalanmış yeşim göletine. Ondan sonra buradan, pardon, aynen. Buradan aksesuarlarınızı bunu seçmeniz lazım. Göksel kayıt levhası. Bunu almanız için de YouTube'da videosunu çekerim tekrar. Şimdi bunu göstermeyeyim, video bölünmesin çok fazla. Bunları taktığınız zaman hızlı bir şekilde XP kasabilirsiniz. Ondan sonra buradan büyüye geliyorsunuz. Buradan büyü olarak da kül uykusunu seçiyorsunuz. Bunu da almayı bilmeyen arkadaşlar varsa YouTube'da tekrar gösterebilirim. Videosunu çekebilirim. Buraya gelip gölge yeteneğinizi kullanıyorsunuz. Dönüş ve tekrar dönüşü iptal ediyorsunuz. Bakın bir level atladık bile. Şöyle bunu hemen 2 dakika tekrar göstereyim. Bu şekilde hızlı şekilde level kasabilirsiniz. Yani yoldaki canavarlarla uğraşmanıza hiç gerek yok. Boss fight'larına girin çıkın girin çıkın. Bu şekilde irade de kasabilirsiniz. Materyal eksiğiniz varsa materyal de kasabilirsiniz. Verdiği XP'yi sağ üstte görüyorsunuz. Yani bunu 2-3 defa yapınca bir level atlıyorsunuz. Kaç saniye oluyor? Yani 30 saniyemizi falan oluyor yaklaşık. Böyle yapması daha hızlı sürüyor. Ekipmandan o materyali kullanmak yani. Suya ışınlanan materyali kullanmak biraz uzun sürüyor. Çünkü zaman aşaması geçiyor orada.
Bir level daha atladım. Bu şekilde. Bu şekilde hızlıca atlayabilirsiniz. Şimdi ben boss fight'larına gireceğim. O yüzden değiştireceğim. Bunu Mehmet arkadaşımız soruyordu yayınlarda. Kendisi böyle yapmadan 175 level kasmış. Helal olsun. Ona da buradan selam olsun. Bu arada iki tane ekipmana kuşanabiliyorsunuz. Yani New Game Plus yaptıkça daha fazla yani aynı itemden koyabiliyorsunuz.
Know thy foe.
Burada bunu keseceğiz şimdi. Ben New Game Plus yaptığım için çok bosslar zorlu olmuyor şu an. Yani 3-4'ten sonra zorlandığı söyleniyor.
Days of practice, 8 arms of mightiness!
Ama bu boss zaten zor değil. Bu boss değil arkadaşlar. Bu boss'u iki defa kesiyorsunuz. Bir burada bir de ileride. Haritanın son fight olan yerin oralarda bir kere daha kesiyorsunuz bu boss'u.
You're here, at last! The destined one. By my brother's words, I will first test your worth!
New Game Plus'ın da şöyle hasarını göstereyim. Gölgeye girdim.
A swift blade around it
Zaten şeyi fulllemiş. Hop bak. Hasarı görüyorsunuz. Ama boşa gitti hepsi. Yani yapamadım.
to ruin my flawless form!
Yani gördünüz. Eğer onu vurmuş olsaydım büyük ihtimal %10 falan canı kalacaktı. Zaten benim elemanlar kesiyorlar.
Always know the best choice! Hold your smirk, you audacious monkey!
Normalde kesmesi zor değil.
We'll settle our scores when I reach my full mastery!
Bir tane kolu kaldı yukarıda. Diğer kollarını kestik. Buranın boss'u bu şekilde. Bunu da öldürmeyi unutmayın. Onun dışında gideceğimiz bosslar hangileri bir bakmam lazım. 2 saniye. Gelirsiniz aklına.
Geldim. Pardon. Bölüm 4 bosslarına bakacaktım. Bölüm 3'e bakıyorum ya. Buraları maalesef kesemiyorum. PlayStation'dan şey yapıyorum. Videoyu çekip direkt PlayStation'dan video yükleme yaptığımdan dolayı düzenleme yapamıyorum videoda herhangi bir şekilde. Buradan right hand'ine gidelim o zaman. Oraya nasıl gideceğiz tabii. Orada bir sorumuz var. Burada daha fazla gidecek yok, yer yok. Aşağılara doğru ineceğiz. Hop. Yani buralarda level kasmak için gayet güzel ama bu yakınlar tütsü yok. O yüzden uğraşırsınız. Evet. Şimdi buradan devam etsek. Yeşil köprü. Şuraya ilerleyeceğim. Buranın eline doğru gidelim. Yanlış hatırlamıyorsam yolu biliyorum. Ama yanlış hatırlamıyorsam tabii. Yanlış hatırlıyorsak yapacak bir şey yok. Dönüp dönüp tekrar bakacağız yani.
Şuradan sol yapacağız. Şuradan aşağı gideceğiz mi? Yok. Hatırlamıyormuşum. Şu karşıya gideceğiz ama nasıl gideceğiz oraya? Buradan da gidiş yoktu diye hatırlıyorum. Evet. Hiç sevmediğim bir map oluyor kendisi. Gerçekten. Niye var bu map mesela? Orta oyuktan arkaya doğru gideceğim bir de. Abi aşırı karışık. Yani bana çok karışık geliyor. Sizi bilmiyorum da Chapter 4 haritası en karışık haritadır bence. Şuradan gideceğiz. Buradaki boss'u kesmiştim zaten. Buradan yani sağlı bir şekilde çıkan bir yol var mı? Yok. Yani şöyle gitsek sağa doğru. Yani şuradan şuraya varırsam eğer buradan bu da ikili. Bakın orada bir var zaten. Engine Plus yaptığım için oradaki bağlantı noktası gözüküyor. Doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyoruz. Ondan. Aynen buradan devam. O çizeceğiz burada şimdi.
Hop, şurada tütsü var. Evet, ikinci parça da burada. Pembe parçamız. Onu da alalım buradan. Uçtu uçtu. Okey. Şunu da alalım buradan. Bunlardan 4 tane toplayacağız. Yanında bahsetmiştim. Bir tanesi yukarıdaki taraflarda. Bir tanesi burada. Bunların ayrı ayrı videosunu çekerim ben sizlere. Doğru gidiyoruz değil mi? Aynen doğru gidiyoruz. Hop, burada boss'umuz var. Bu da bir kolay boss. Herhangi bir sorun yaşatmıyor size. Böyle eli orada kalıyor bir süre. Yine vuracaksınız. Yani yarıdan aşağıya kalınca eli artık çok güçlü olmaktan çıkıyor. Eli burada bir süre kalıyor. Acele etmek için. Ondan sonra uzağa gidiyor. Bir şey atacak bize. Ha yok, bunu yeni gördüm ben de. Bu bende yoktu. Yeni skill yapmış. Hop. Yeteneklerimi yere indirdikten sonra kullanacağım. Şimdi yere indi. Burada yere indi.
Öldürdükten sonra size bir geçiş sağlıyor.
I've laid your path for you. But where will my path be? From now on, we're both on our own.
Bu ablamızın iyi yardımı dokunuyor.
Tell me, Monkey, what's it like out there? Beyond these mountains?
Hem soruyor hem gidiyorsun, iki muhabbet edelim ya. Sen de bir kızla kaynaş maymun. Hop buradan. Buradan buraya. Buradan böyle iniyorduk. Buradan normalde sağdan gidiyorsunuz. Şurada bir tane bir boss'umuz var diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Yeteneklerin neredeyse geri döndü. Farklı bir şey kalmadı. Burada bu yeteneği kullanıp geçin. Yoksa geçemezsiniz. Evet, Sarı Long'a giden yol burası. Evet, beni oyunda en çok yoran bosslardan bir tanesi kendileri oluyor.
For what deed must his head be hung for all to see?
Sarı Long. Bütün longları kestikten sonra sarı long açılıyor arkadaşlar.
For what deed must the waters they governed roam free?
Ben kestim diye hatırlıyorum. Arkada bir tane de boss bıraktım çünkü.
For what deed must all matters not known how to be?
Sizlerle bunu deneyelim. Kesemeyebilirim. Bilmiyoruz.
For what deed must mercy's hand sow woe upon thee?
Dörtlemek gerekiyor. Kaçıyor diye bir şeyler yapıyor.
For what deed must the Yellow One to the shrines flee?
Her seferinde de buraya düşüyorum ben.
In the air they swing, to
Evet, orada kendisi. Oyunun en çok zorlanan bosslarından bir tanesi.
For all his foresight, Yuan the Sign Teller could never have known that.
Çok güzel ödülleri var. Kesmenizi öneririm kesinlikle.
I've hidden upon his garb as a pattern.
Tüm longları kestikten sonra açılıyor. Bilginiz olsun. Ben buraya geldim niye yok demeyin yani.
Our sire gave his life to pave the way for the journey.
Chapter 1'de Red Long var. Chapter 2'de Black Long var.
And not a day passes that we do not yearn to avenge him.
Chapter 3'te ne vardı? Chapter 3 hatırlayamadım şu an.
Yet every day we find ourselves adrift without a home to call our own.
Ha, Chen Long var. 4'te de bu var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Long'ları öldürüyorsunuz. Ha, Chapter 3'te bir de şey var. Cam gözü göbeği Long var. O da şeyde Kaplumbağa Adası'nın orada hemen sağ tarafta.
I'll kill you
Köprünün sağından doğru ilerlerseniz görürsünüz.
to unbind our destinies.
3 tane var yani. 3-4 tane. Tek seferde işimi bitirmeye çalışacağım. Biraz zor bir ihtimal ama olmaz. Onu öldürdükten sonra dönüşümünü de alıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, yendik. Bu arada çok zor bir boss'tur. Bakmayın böyle yendiğimi. Çok zorlamıştı beni. Bunu yenmenin ilk yolu şu. Ateş çemberi yapıyorsunuz.
Our sire's head was hung when he defied the celestial court.
Mesafenizi koruyorsunuz. Asa dönüşünü de değiştirip
We dreaded the Jade Emperor's wrath and pleaded with Master Yuan to help us abscond from our waters.
yani sağ olarak kullandığınız var ya, saplama kullanıyorsunuz.
But he warned us we might hide for a time, but not forever.
Dörtleyip dörtleyip vurmanız gerekiyor. Yani bu yenmenin kolay yolu. Ama bu kadar da kolay değil. Skill'lerinden kaçmanız lazım. Bilginiz olsun. Evet. Bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar bununla birlikte.
In the end, someone will come to claim our lives.
Sinematik bittikten sonra videoyu sonlandıracağım.
He had more to say. Sires to sons, we are destined to die for the righteous cause. I trust him, yet I won't obey. May your path not once more be a mere thread in their grand design.
All three of your brothers have been claimed. If not now, when will you reunite? <sighs> Destiny repeats itself, always. Why not cast the die once more?
Evet arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde ya da canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.